Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hep evde açılış yapıyorum. Dedim ki bugün bir değişiklik yapalım, dışarı çıkalım. Ateş Demir'le birlikte dışarı çıktık. Aslında yeni evimiz için dışarı çıktım. Arkadaşlarımızın önermiş olduğu bir dolapçı vardı. Oraya gidiyorum. Hem fiyat alacağım hem de belki anlaşırsak birlikte gider ölçü alırız. An, e, işte neler yapacağımızı konuşuruz. Ateş Demir de burada, hava da güneşli. Aşkım dedi ki evden çıkarken kalın bir şeyler giyinin dedi. Ama biz kısa kollu şort falan giydirdim Ateş Demir'e. Gerçi hava da çok güzelmiş. Ee, onun bulunduğu yer buraya göre biraz daha soğuk olabiliyor çünkü Kemalpaşa'da çalışıyor. Ee, o yüzden o sıkı giyinin demişti. Ben de Ateş Demir'e battaniye aldım. Ne olur ne olmaz. Ama hava gerçekten çok güzel. Şimdi oğluşumla beraber gidiyoruz. Ee, bu arada e, tarif ettikleri yer evimize de çok yakın. Ee, o yüzden de böyle yürüyerek gitmeyi tercih ettim. Bakalım Ateş Demir'le beraber gidiyoruz. İnşallah düşündüğüm gibi olur her şey. Ee, anlaşırız diye ümit ediyorum. Bakalım <laughs> hayırlısı olsun inşallah. Böyle ara sokakta bir mobilyacıya geldim. Ee, kısmet ondan yanaymış. Yan tarafta da biri vardı ama bu tarafa geldim. İçeride de böyle birkaç tane şey gördüm. Ee, çok da içime sindi açıkçası. Şimdi biz eve doğru geri gidiyoruz. Abi müsait olduğunda bizi arayacak. Ee, ölçü almaya gideceğiz birlikte. Fiyatta falan da yardımcı olurum dedi. Sen sıkma canını dedi. Ee, anlaştık gibi. Bakalım Allah kısmet ederse. Ee, gidiyoruz şimdi eve. Ateş Demir'in de uyku saati geldi. O yüzden eve gidiyoruz. <laughs> Evimize geldik. İnanır mısınız? Dışarıda öyle bir sıcak vardı ki dönüşte de yağmur atmaya başladı birden. Yağmur sıcağıymış hava. Ee, bayağı bir sıcak geldi. Kanter içinde kaldım. Çocukla birlikte çıkınca evden bebek arabası taşı, onu taşı, bunu taşı. Vallahi çok zor oluyor. Ee, şimdi eve geldim. Biraz etrafı derleyip toplayacağım. Akşam misafirlerimiz var. Kuzenlerim gelecek. Ee, aslında daha yeni görüşmüştük ama e, amcamı görmeye gitmişlerdi onlar Seferihisar'a. Biz de orada denk gelmiştik. E, ama biz onlardan önce dönmüştük. E, amcam birkaç bir şey yollamış bize. E, onları getirecekler. Hem de akşam onlar gelmişken otururuz, çay kahve içeriz, sohbet ederiz. Vakit geçiririz birlikte de. E, ben de bir şeyler hazırlarım onlar için. Bizim için de bir şeyler yapmam lazım. Akşam yemeği hazırlamam lazım. Ateş Demir henüz uyumadı. Bu aralar hep yatak odasına gidiyor. Yatak odasında da sürekli beşiğine girmeye çalışıyor. Giriyor da ama çıkamıyor. Sonra bağırıyor. <laughs> Bir de beşikten böyle benim makyaj aynam var. Oraya çıkıyor. Onun üstünde oturuyor. İnanmazsınız. Gidip bir bakayım, hatta şu an bağırıyor ben buradayım diye. Onunla biraz ilgileneyim. Ondan sonra hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Tam Ateş Demir'i uyutmak için hazırlanıyordum. Marangoz abi aradı. Ee, şimdi bizi gelecek almaya. Onunla birlikte yeni evimize gideceğiz. Tekrardan ölçü alıp geleceğiz. Bu aralar yeni evle burası arasında mekik dokuyoruz.
E, çünkü biliyorsunuz taşınmamıza az bir zaman kaldı. E, ben istiyorum ki taşınmadan önce bu işte dolaptır, e, ayakkabılıktır, o işleri halledelim diye düşünüyorum. İnşallah işimiz rast giderse bugün hallederiz abiyle. E, bize plan proje çizip yollayacak çünkü sonrasında. Ben de artık evime geldiğimde toplayacağım. E, misafirlerim de gelecek. Akşama da bir iki bir şey yapmak istiyorum çayın yanına. İnşallah yetiştirebilirim. Gerçi onlar dokuz gibi falan gelecekmiş. Şu an daha saatimiz iki buçuk. E, Ateş Demir'in de öğle uykusu saati ama o artık uyutmayacağım. Yani yolda uyuyakalacak büyük ihtimal. Oraya gittiğimizde bakacağız duruma göre. Şimdi evimize geldim. İnanmazsınız o kadar çok yoruldum ki size anlatamam. E, Ateş Demir şu anda içeride uyuyor. E, biz ölçü almaya gittik. Ölçü alırken ne yazık ki hiç video çekemedim. E, çünkü sağ olsun Ateş Demir uyuduğu için ben bebek arabası götürmemiştim yanımda. Hep kucağımda uyudu kaldı. E, bayağı bir zorlandım. Ölçülerimizi aldık. E, fiyatımızın da gelmesini bekliyoruz. Fiyatımıza göre de işte aşkımla da konuşacağız. E, bakacağız duruma göre. E, bayağı güzel fikirler verdi. E, size de tam netleştikten sonra söyleyeceğim e, fikirleri. E, nasıl yapılacak, nasıl edilecek. E, duruma göre bakacağız. Şimdi mutfağa geldim. Akşam yemeği için hazırlık yapmam gerekiyor. Aşkım birazdan evde olacak. E, biliyorsunuz diyetteyiz. Diyete hala devam ediyoruz. Birazcık kilo verdim. Ee, İnşallah zamanla da biraz daha gidecek diye ümit ediyorum. Ee, Burak bayağı bir kilo verdi de ben onun kadar e, veremedim yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü arada bir yiyorum. <laughs> Ne kadar dikkat etmeye çalışsam da. Şimdi size ne yaptığımı da göstereyim hemen. Bugün menümüzde kabak kürümüz var. Ee, kabakları böyle küp küp doğradım. Yeşil kabak bunlar. Ee, hiçbir şey koymuyorum. Ne yağ ne tuz. Ee, bu şekilde şimdi e, airfryer'e koyacağım. Orada da pişecek inşallah. Güzel olurlar. Ee, arada bir sallarım onları, çıkarırım. Yaklaşık da yirmi beş dakikada falan pişiyor tahminimce. Ee, size de gösteririm. Sonra yoğurtla karıştırıp yiyeceğiz. Akşam yemeğimiz bu. Ateş Demir için dünden yemeğim vardı zaten. Ona da onu yedireceğim. Ee, her şey böyle mükemmel devam ediyor. <laughs> Vallahi misafirlerim için ne yapsam bilemedim. Ee, dedim ki azıcık bir börek yapayım kendim. El açması börek yapayım. Ee, çünkü yarın da Tuğba ile birlikte bir şeyler yapacağız. Ee, onunla dedim o yaptıklarımızı dedim. Sonra hani tüketemeyiz hepsini birlikte. Gerçi o da el açması börek yapacak ama ben bugün patatesli yapacağım. O ıspanaklı tercih ediyor genelde. Ee, şimdi patates soydum. Nerede soydum? Bir dakika. Önce patatesimi bulmam lazım. Unumu çıkardım. Tezgahın üstüne hazırladım. Ee, şurada tavuk yapayım dedim biraz da akşam yemeğinin yanına. Çünkü e, kabak pek doyurmayabilir. E, biraz da tavuk yaptım. Salata da yapacağım hemen. E, şurada da böyle patateslerim var. Onları doğradım. Suya koydum. Altını da yakayım. Onlar pişe dursun. E, patatesli bir börek yapayım istedim. Şimdi e, böreğim için malzemelerimi çıkarıyorum. Kaseme şimdi un, su ve tuz koyacağım. Birazcık yapacağım ama ben çok fazla dediğim gibi yapmayacağım. Az bir porsiyon yapacağım. Çünkü biz de çok fazla yemiyoruz biliyorsunuz. Ee, şimdi hemen işlemlerimizi gerçekleştirmeye başlayalım. Kabıma koyup geliyorum. Hamurumu yoğurdum. Vallahi göz kararı yaptım. Ne kadar un koydum bilmiyorum ama bir bardak ılık su koydum. Onu söyleyebilirim. Biraz tuz attım. Kalanını da e, unla yoğurdum yani. Aldığı kadar un koydum, öyle söyleyeyim.
Ee, şimdi de bunları küçük bezeler haline getireceğim. Ondan sonra da böyle yağlayacağım. Ee, iç harcımı, harcımı ama söyleyemedim. İç harcımı da hazırladıktan sonra birbirleriyle buluşturacağım. İnşallah yüzümü kara çıkarmaz. Ee, ben de yapabilirim diye ümit ediyorum. Hadi bakalım başlayalım şimdi.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside. Drop them, drop them. Now inside there's a glow. Could this moment be meant to be? Lose the shine.
Bezelerimi açtım ve yağladım hepsini altlı üstü. Şimdi birazcık dinlenmeye bırakacağım. Bu esnada ben de iç harcımı hazırlarım. Ee, o da hazır olmak üzere. Bu arada kabaklarım da pişti. Şöyle size de göstereyim. Telefonum çaldı. Ee, çekimimi yarıda kesmek zorunda kaldım. Kabaklarım böyle. Üzerine de bir yoğurt yapacağım. Ee, biraz da tavuk yaptım ben. Onun yanına da böyle domates, soğan falan doğrayayım diyorum. Ee, yeşillik olsun. Ee, bunlar da burada dinleniyorlar. İnşallah güzel olur. Beni de utandırmazlar ya. Çok heyecanlıyım. Patateslerim de pişmek üzere. Onları da şimdi biraz çatalla ezeceğim. İçerisine tuz, karabiber falan ilave edeceğim. Daha lezzetli oluyor. Ee, belki birazcık da soğan kavururum. Soğanlı daha lezzetli olur. Ee, şimdi diğer malzemelerimi de hazırlayayım. Ee, işleme devam edeyim. Böreklerim pişti. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bir tanesini aldım. dokuz tane beze yapmışım. Saymamıştım. Ee, bir tanesini Ateş Demir'e yedireceğim. Şimdi yanına da meyve suyu koydum. Ee, görünce canı istedi herhalde. Ben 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 deyip durdu. O yüzden ona bir yedireyim önden istedim. Ee, misafirlerimiz gelene kadar Ateş Demir'e de bunu yedirmiş olurum ben de diye düşünüyorum. Herkese günaydın. İkinci günden merhaba. Ee, bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Ee, bayramımız kutlu olsun diyelim. Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygı ve minnetle anıyoruz. Ee, erkenden kalktık Ateş Demir'le birlikte ama kahvaltı yapmadık. Böyle e, biraz sallandık açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Bu arada bugün aşkımla evde e, hep beraber vakit geçireceğiz. Tatil onun da. E, resmi tatil olduğu için bugün tatil ilan ettiler. Neler söylüyorsun annem? E, Ateş Demir'le birlikte kahvaltı hazırlamaya çalışıyorum. O bir yandan bir şeyler yapıyor. E, işte masayı falan düzenliyor. E, şimdi soframızı hazırlayalım. Ondan sonra soframın son halini sizlere de göstereceğim. Soframızı hazırladıktan sonra aşkımı da uyandıralım. E, diyelim hadi kalk kahvaltı yapalım hep beraber. Mama mı yiyeceksin sen? Mama yiyeceği için çok heyecanlı. Ee, o yüzden hemen onun kahvaltısını hazırlayayım. Oh, ağlama annem. <laughs> Annem, oturtayım seni, dur.
Oh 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 aşkım. Vallahi.
Fakir kahvaltısı. <laughs>
Olur mu fakir kahvaltısı be? Daha ne olacak işte?
Şimdi bir dakika, böreklerimizi de getiriyor.
Balımız var, peynirimiz var, domatesimiz var, domatemiz. <laughs> Domatesimiz var.
Olsun, biraz da var.
Zeytinimiz var, omletimiz var. Allah olmayanlara da versin aşkım. Daha ne olacak ya?
Amin aşkım. Bak bu da el açması böreklerim, kahvaltıda yeriz dedik ya.
Ka kahvaltı yok artık.
<laughs>
Yok artık. Bizim diyetler boşa gitti.
E bugünlük olsun aşkım o kadar ya. Hafta sonu değil gerçi, cuma günü bugün ama olsun yani, tatil gününde böyle bir aradayken yiyelim yani. Bir kere izin verelim kendimize.
Vallahi. Biz zaten bir kere bir kere izin, kendimize izin vere vere şey olduk aşkım.
Ama genelde hep diyetimize uyduk şimdi lütfen.
Sen şey sen şey biliyor musun? İzledin mi hiç? Bir tane kanal var T L C diye.
Biliyorum, ağır yaşamlar. <laughs>
Ha, orada böyle dört yüz kilo böyle adamlara, adamlar eşleri böyle huniyle besliyor böyle.
Yok canım, o kadar abartma canım.
Öyle olacağız biz de yakında.
Allah korusun. O kadar da olmayız yani.
Oraya doğru gidiyor.
Ateş Demir de çok acıktı aşkım. Bir an önce başlayalım valla.
Çocuk adam.
Değil mi anne?
Çocuk adam.
İstemiyorum baba, çekme beni diyor. Açım ben diyor.
Bana derhal yemek verin diyor. Bana derhal yemek verin diyor.
Evet. <laughs>
Ebeveynlerim sizi diyor. Yoksa sizi ebelerim diyor.
Aynen. O zaman bize afiyet olsun aşkım. Kahvaltımızı yaptık. İnanır mısınız? Üzerinden saatler geçti. Ama böyle bir halsizlik, bir tembellik var. Sanki hafta sonuymuş gibi bugün. Ee, aşkımın da bir iş yemeği vardı. Ee, oraya gitti. Onun gelmesini bekliyoruz. Hava da bir an böyle biraz bulutlu gibiydi. Şimdi güneş açtı. Belki o gelince Ateş Demir'i parka götürürüz. Ee, birazcık orada vakit geçiririz. Onun da gönlünü yaparız. Park! Li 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 li. Ne söylüyorsun? Tamam tamam tamam, seni çekmiyorum. Onu çekmeyecekmişim. Onu çekmemi istemiyor gördüğünüz üzere. Ama ben bir daha göstereyim. Saçlarını taradım onun. Çok güzel oldu böyle teyze saçları. Saçlarımız da uzadı birazcık. Değil mi annem? Ee, biz de oğlumla böyle vakit geçiriyoruz. Onunla beraber çizgi film izliyoruz falan. Oyun oynuyoruz. Legolar yapıyoruz falan. Ee, günümüz böyle geçiyor. Hani çok da bir şey yapamadık açıkçası. Hani ne yapsam ne etsem bilemedim. Artık aşkım geldiğinde belki bir plan yaparız. Dışarı çıkarız, bir şeyler yaparız. Ee, onunla birlikte vakit geçiririz o gelince. Ee, onun da yemeği çok güzel geçmiş. Çok keyif aldığını falan söyledi. Zaten gelince kendisine de sorarım. Kendisi de anlatır, söyler. Ee, onun dışında dediğim gibi böyle evdeyiz. Yarın misafirlerimiz gelecek. Ondan sonraki gün de misafirlerimiz gelecek. Hafta sonu yoğun e, böyle tempoluyuz. E, bir gün Tuğba'lar gelecek. E, bir gün annemler gelecek. O yüzden bayağı bir heyecanlıyım. Evimi de derlemem, toplamam lazım ama ben nereyi toplarsam Ateş Demir orayı dağıtıyor. O yüzden salıverdim bugünlük kendime. Yarın sabah her şeyi yaparız erkenden. Ee, dediğim gibi aşkım gelince de vakit geçiririz birlikte. Size de bu geçirdiğimiz vakitten e, değerli güzel anlarımızdan da yansıtırız. Hadi bakalım. Kaç.
Niye korktu acaba ya? Her zaman kaydığı şeyler bunlar aşkım. Aa, şaşırdım şu an.
Başka parka gidelim. Başka parka gidelim mi? İster misin? Kendi parkımıza gidelim. Babası kendi parkımıza gidelim.
Hadi iyi, hadi, tamam hadi bakalım.
Hadi hava kararmadan. Koş Ateş Demir kendi parkımıza. Yürü.
Burayı beğenmedi arkadaşlar.
Hadi gel başka parka.
Çocuk adam burayı beğenmedi.
Evet, hiç içine.
Halbuki güzel bir parktı ama
Evet, böyle geniş meydanlı.
neyse, kısmet değilmiş arkadaşlar. Çocuk adam burayı beğenmedi, ne yapacağız?
Hadi gel başka parka gidelim. Bizim parkımıza gidelim. Oh. Ateş Demir bir önceki parkı beğenmediği için evimizin yakınında her zaman gittiğimiz parka gidiyoruz. Ee, şu anda kendisi bebek arabasını da tercih etmediği için babasının omuzlarını kullanıyor. <laughs>
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çocuk oldu mu böyle.
Evet. Ee, aşkım bu arada iş yemeği nasıl geçti?
Güzeldi ya, şeye gittik. Belki İzmir'de olan varsa biliyorlar. Ulucak köyünde Hasköy diye bir yere gittik.
Hı hı.
Hasköy.
Oo.
Hasköy restoran diye.
Ha.
Ben beğendim. Manzarası güzel.
E biz de götürsün artık bir gün.
Sizi de götüreceğim çünkü oyun parkı var, şahane, böyle kapalı.
Ya yeşillik falan da bana video çekip yollamışsın.
Tam tam şey yani. Tam çocuk adamlık.
Çocukluk.
Bu adam bunu oraya koyarız oraya.
Hı hı.
Orada oynar. Bak yüzü gözükmüyor. Açık kamerayı.
Parka bakıyor.
Senin boyunla benim boyum yetmiyor aşkım ondan.
Park diyor. <laughs> Şimdi parka gidelim, orada videoyu çekmeye devam edeceğim zaten.
Evet, sonunda
Ay.
kendi parkımıza geldik arkadaşlar.
En zor yerlerden de tırmanmayı tercih ediyoruz.
Gerçi bu parktaki artık son kaç günümüz aşkım?
yirmi.
Son yirmi gün. Hadi gel.
İlk baş bir yabancılık çekiyor kaydıraklara. Sonra kendi fış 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 kayıyor.
Oo. Hadi oyna bakalım.
<laughs> Kaydım.
Ha, kaydım diyor. Kaydım.
Nereye gidiyorsun?
Tamam, vazgeçti.
Orası yasak, gel gel.
Buraya kadarmış.
Çimenlere gidiyor.
Hadi bakalım, selam söyle soranlara.
Enerji atacak babası.
Dur bir dakika, bir şey diyorum aşkım. Aynı anda konuştuk. Hiçbir şey anlaşılmadı yani, esprilerim boşa gitti ya.
<laughs> Bir daha söyle aşkım.
Artık söylemem artık. Geçti artık.
Gel gel.
Koş peşinden madem.
Sanki şey gibi değil mi?
Koş.
Gitti oraya tuvaletini yapmaya. <laughs>
Babacım çok ortada kaldın. Ortanın arasına gir. Öyle yap yapacağını. Çimenden içine girme orada.
Oturmak istedim.
Ağacın arkasına saklansın aşkım.
Ay bir pikniğimiz eksik burada.
Ne yapsak gitsek? Termos mu alsak, ne yapsak gidip
Vallahi hiç düşünemedim aşkım ya. Bu arada biz dışarı çıktık ama ne için çıktık diye bir sorun.
üşenmesek de.
Böyle yeşilliğin içinde de konuşayım aşkım. Ee,
Aşkım şu an şey gibisiniz vallahi, böyle yaban şey olur ya, böyle otlar olur.
otların arasından çiçek.
He, tam tersi, evet. Neyse hadi çiçek ol. Tamam, çiçek.
Ay bak bana çiçek koparmış oğlum.
Bozmayalım.
Oh mis mis çok güzel kokuyor.
Ay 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 ay.
Al.
Ee, biz dolapçımıza gittik. Ee, ben dün tek başıma aşkım olmadan gidip ölçü falan almıştık. Bugün de detayları konuşmak için gittik. Ee, anlaştık da. Ee, ne zaman dedi aşkım takılır diye.
Haftaya takarım dedi ya.
Evet, haftaya takarım dedi. Ee, nasıl yokuz?
Ama haftaya biz yokuz. Tatildeyiz.
Ha, evet. Olsun, pazartesi gelir ya da salı gelir takmaya.
Yani biz geldiğimiz gibi gider, gelir.
Söyleriz yani. Aynen. Geldiğimiz gibi hallederiz.
Bu sefer de oraya gidiyor.
Ateş Demir bizi bıraktı, şimdi gidiyor çimenlerde. <laughs> Evet gideyim, Allah korusun düşer eder, ne olur ne olmaz.
Sen de koş peşinden. Aşkım işte Allah, hani sen bakmazsan Allah da korumaz yani durduk şeye durduk yere.
Evet, doğru söylüyorsun.
O önce sana diyor, sonra bana emanet diyor. Sen tam tersini bekliyorsun yani. Öyle bir şey yok.
Biraz da onun gönlü olsun diye geldik. Havada şansımız da çok güzel. Ee, böyle hiç rüzgar kalmadı değil mi aşkım?
Evet.
Hı hı. Ateş gel annem. Gel.
Çocuğu da park diye getirdik. Park hariç her yere gitti çocuk aşkım.
Evet aşkım. Gel gel.
Eskiden oyun parka çıkmaz, şimdi park hariç her yere geziyor.
Evet. E bu keşfediyor etrafı.
Neyse.
<laughs>
İyi hadi bakalım, kapatıyorum.
Evimize geldik. Hemen hızlıca bir şeyler atıştırdık. Ateş Demir yemek yiyince enerji buldu. Şu anda evin içinde koşturuyor. Bakın burada yanımda şu an. Annem. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Küçük adam. <laughs> E, oyun oynuyor. Birazdan da onu da yatırırım, uyuturum artık. E, ben de böyle bol dinlenmeli bir gün geçirdim. E, dolap kapaklarımıza dediğim gibi karar verdim. Artık e, herhalde on gün içinde falan takarım dedi adam. Yani önümüzdeki hafta sonu işte takarım dedi. Ama biz önümüzdeki hafta sonu burada olmadığımız için e, pazartesi ya da salı, yani pazartesi olmaz da salı günü takar deriz. Rica ederiz. Salı gününe takar herhalde. E, çok merak ediyorum nasıl olacak, nasıl bitecek. E, sizinle de paylaşmak için can atıyorum. Dükkanına gittik ama dükkanında örnekler yoktu. Bize telefon yoluyla kapak beğendirdi. Böyle güzel bir kapak beğendik. İnşallah güzel olur. Ee, içimize siner yani. Ee, bakalım artık hakkımızda hayırlısı diliyorum. Ay <laughs> konuşamadım. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Ateş Demir bak. Bak.